Olmadı Davut, olmadı bu iş. Kız kaçıranın tövbesi olmaz. Ektiğini biçmeyenin ocağı olmaz. Gayrı bu nehire kan bulaşır, kan.
Aa, Zeynep geliyor!
Aa, aa! Hangi yüzle döner baba evine, namusu gitti!
Zeynep! Kızım, Zeynep'im! Ne oldu? Adı batasıca netti sana? Kaçtın mı? De anana, de her bir şeyi.
Bir şey olmadı anam. Yalvardım, anlattım halimi. İnsafa gelip bıraktı. Eli elime değmedi.
Baban öldü öldü dirildi kızım. Bakıver kızına, ocağımızın bereketine. Eli eline değmemiş, alnının akıyla dönmüş bize. Vurma baba! Vurma! Kurbanın olan vurma! Ne oldu? Zehirlenme adam!
Yürü, seni ebeye götüreceğim, yürü!
Kapımda yıllardır besliyorum lan sizi! Ne olacak şimdi? Bu rezilin yaptığı yanına mı kalacak?
Sen emret ağam, sen emret.
Ağam, Haydar ağam!
Ha? Bir kıza mukayyet olamadın!
Bilinir mi ağam? Birden sokuverdi yılan gibi. Ama eli eline değmemiş. İşte temiz kağıdı. Ebe kadından aldım.
Bırak! Bizim kağıtla mağıtla işimiz yok! Söz ayağa düştü gayrı! Cemşiroğlu adını it ağzına kemik etmem! Bu iş burada biter!
Recep ağa!
Bir tane taş kalmayacak bu toprakta, anladın mı? Pirinç gibi hepsini ayıklayacaksın. Hadi!